Hayvan üç gün yoldan gelmiş. O kadar çirkin ki arkadaşlar. Ve ben aylardır bu hayvanın gelmesini bekliyorum.
Yazık ya.
Ay bu ilk geldi. Bu ilk geldi. İşte yurt dışından çok işte üç gün falan yol geliyorlar. Kan testleri yapılıyor bilmem ne. Gümrükte bekletiyorlar hayvanları falan. İşte bana da hocam sürpriz yapmış, söylemedi. Gece on gibi falan aradılar beni. Ne dediler ya, korkunç bir şey. İşte kulübe gelemem, bir at rahatsızlandı falan, böyle korkunç bir şeyle beni kulübe çağırdılar. Gittim. Atın geldi dediler. Dedim ki bu at değil, bu bir eşek birincisi. <laughs> Hayvan üç gün yoldan gelmiş. O kadar çirkin ki arkadaşlar ve ben aylardır bu hayvanın gelmesini bekliyorum.
Yazık ya.
Benim bir moral bozulursun bana, ala ala bunu mu aldınız? Bu eşeğe benziyor. Ben simsiyah bir at istemiştim. Bu işte ne renk olduğu belli değil falan dedim. Ama şu an iyi ki yani iyi ki onu seçmişiz ve almışız. Yani seni çok garip bir şekilde çok iyi anlıyor. Yani moralinin bozuk olduğunu anlıyor, korktuğunu anlıyor.
Oo.
Bazen senin yaptığın yanlış hamleye sinirleniyor.
Bayağı karakter var yani.
İnsanın gerçekten ruh sağlığına da fiziğine de, tam müthiş bir fiziğim olmayabilir ama ata borçluyum. O kadar iyi geliyor ki insanın ruhuna. Atın üstüne oturduğun an istesen de istemesen de dünya başına da yıkılmış olsa gidiyor. Başka şansın yok. <laughs>
Oha, çok iyi.
Meditasyon gibi yani.